Yurtdışında bir çift doğayı çok seviyormuş ve bu yüzden de fırsat buldukça kırsala gidip temiz havanın tadını çıkartıyorlarmış. Yine bir hafta sonu çift küçük kızlarını da alıp köye gitmek için yola çıkmışlar. Aslında gidecekleri köy kadının çocukluğunun geçtiği köymüş ve orada büyük babasından miras kalan bir evleri varmış. Fakat yıllar önce kadının anne ve babası o evi satmışlar. Zaten köyde çok az kişi yaşıyormuş. Çift köye gitmeden önce tanıdıklara haber veriyor ve onların evlerinde kalıyorlarmış. Köy şehre 2 saat uzaklıktaymış ve o gün hava mükemmelmiş. Yolculuk ilk başta her zamanki gibiymiş fakat bir süre sonra adam aniden frene basıp durmuş. Daha sonra arabadan hızla inmiş. Kadınsa eşinin gittiği yöne bakınca yolun kenarında çamurla kaplı bir hayvanın yattığını fark etmişler. O da hemen araçtan dışarı çıkıp hayvanın yanına gitmiş. Yaklaştıkça yerde yatan hayvanın kurt olduğunu anlamış ve kurda kısa süre önce arabanın çarptığını anlamışlar. Zavallı hayvan yavaşça gözlerini açıp kapatıyor ve hareket edemiyormuş. Kadın ve eşi kurda çarpan, daha sonra da ona yardım etme tenezzülünde bulunmayarak oradan uzaklaşan sürücüye çok sinirlenmişler. Kurt nefes almakta zorlanıyormuş ve acınacak haldeymiş. Çift ne yapacaklarını bilmiyormuş ve sadece hayvana bakmışlar. O anda arabanın kapısı açılmış ve küçük kız koşarak kurdun yanına oturarak başını okşamaya başlamış. Çift kızlarını ilk kez böyle görüyormuş. Küçük kızın bakışları endişeli yetişkin bakışlarına benziyormuş. Küçük kız anne babasına kesin bir dille kurdu orada bırakmayacaklarını söylemiş. Kızlarının bu net tavrı karşısında çift kurdu en yakın kasaba daha uzakta olduğu için köye götürmeye karar vermişler. Kadın hemen arabadan bir battaniye çıkarmış ve kurdu battaniyeye dikkatlice sararak arabanın arka koltuğuna yerleştirmiş. Kızları kurdun hemen yanına oturmuş ve yol boyunca başını okşamış. Adam arabayı olabildiğince hızlı sürmüş. Küçük kızsa kurdu hayatta tutmak için elinden geleni yapmış ama kurt yatıyor ve hiçliğe bakıyormuş. Hayvanın durumunun kötü olduğu çok belliymiş. Hatta yolda bir kere kusmuş. Nihayet köye vardıklarında ilk karşılarına çıkan evin kapısını çalıp yardım istemişler. Kapıyı açan yaşlı adam onları köyün şifalı yaşlı kadınına yönlendirmiş. Çünkü onlara yardım edecek tek kişi o yaşlı kadınmış. Yaşlı kadın köyün dışındaki dağın eteklerinde yaşıyormuş ve aile eve vardığında kadın evinin bahçesinde oturuyormuş. Çift bu durumu yaşlı kadına anlatmış ve zavallı kurdu göstermişler. Kadın hemen onu içeriye getirmeleri gerektiğini söylemiş. Evin içine girdiklerinde aile kısa süreli şaşkınlık yaşamış. Çünkü evin her yerinde şifalı otlar ve bilinmeyen ilaçlar asılıymış. Ayrıca evde tuhaf bir koku varmış. Kadın hemen üzerini boşalttığı pencere kenarındaki masaya hayvanı koymalarını söylemiş. Kurdu inceleyen kadın akciğerlerinde ve beyninde sorun olabileceğini belirtmiş. Ayrıca bana getirmeniz çok iyi oldu. Tam zamanında geldiniz demiş.
Daha sonra yaşlı kadın adama hemen git bana kaynaktan temiz su getir ve koridora bırak, sonrasında gidebilirsiniz. Birkaç gün sonra tekrardan gelin demiş. Bunun üzerine aile evden çıkmış, bahçede hazırda bekleyen su kovasını alıp kaynağa gitmişler. Çalıların arasında gizlenen kaynağı bulmak da kolay olmamış. Fakat suyu doldurduktan sonra temiz suyu kadına götürüp evlerine gitmişler. Ertesi gün olunca aile şifacı yaşlı kadına gitmiş. Eve varınca kurdun durumunun iyi olduğunu öğrenmişler. Kurdun iyileşmesine sevinen aile yaşlı kurtla biraz vakit geçirmek ve eğlenmek için bahçeye çıkmışlar. Kurtla evcil bir hayvan gibi oyun oynarken bir anda hareketlerinde bir değişme olmuş. Daha birkaç gün önce yaşlı kadının vefat eden kocasının mezarının başına gitmiş ve koklayıp ağlamaya başlamış. Ne yaptılarsa da kurdun ilgisini çekemeyen aile kurdun mezarı kazmaya başlaması üzerine ne yapacaklarını şaşırmış. Kendisine yaklaştıkça hırlayan, mezardan uzaklaşmak istemeyen kurt en sonunda mezarı tamamen açmış. İşte tam o sırada gördükleri şey herkesi şaşkına çevirmiş. Yaşlı adamın yarı baygın yardım iniltileri üzerine onun ölmediğini anlamışlar. Hemen yaşlı adamı alıp hastaneye götüren aile böylesine mucizevi bir olaya sebep olan kurda ömürleri boyunca minnettar kalmışlar. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle.